Müsaade edemeyiz teyze. Ne olur ısrar etme. Biz de emir kuluyuz.
Anlıyorum, anlıyorum çocuğum. Tabii odaya kimseyi almayın diye emir almışsınız. Ben sizi anlıyorum. Ama içerideki benim gelinim. Durumu iyi değil. Torunlarımın annesi. Beş dakika, beş dakika rica ediyorum sizden.
Öz annesi ve babası olsa bile izin kağıdı olmadan alamayız maalesef.
Çocuğum, gelinimin durumu iyi değil diyorum. Hemen görüp çıkacağım.
Teyzeciğim, keşke bizim elimizde olsa. Ama izin kağıdı olmadan mümkün değil. Kusura bakma.
Hanımefendi içeri alın. Cumhuriyet Savcısı Jülide Yalçınkaya.
Emredersiniz savcım.
Çok teşekkür ederim. Kızım, ben geldim. Seni görmeye geldim. Yanındayım çocuğum, merak etme. Nasılsın, iyi misin?
İyi değilim. Elimi kıpırdatamıyorum. Hareket edemiyorum, kötüyüm.
İyi olacaksın, merak etme. Bütün doktorlar bunun için uğraşıyor. Seni ayağa kaldıracaklar.
Çocuklarımdan haber var mı?
Demir daha konağa getirmedi. <laughs> Ama Demir biliyorsun, merak etme sen çocukları. O çocuklarına kıyamaz biliyorsun.
Leyla'ya kıyamaz. Biliyorum.
Demir'in Adnan'ı ne kadar sevdiğini biliyorsun. Yapma böyle. Leyla'ya nasıl davranıyorsa Adnan'a da öyle davranıyor çocuğum.
Davranmıyor Hünkâr Hanım. Leyla doğduğu günden beri Adnan'ın gözü görmüyor Demir.
Yapma Züleyha.
Hasta olduğunda bile bakmadı. Hünkâr Hanım, eğer bana bir şey olursa Adnan sana emanet olur mu?
Hayır. Sana bir şey olmayacak. Sana bir şey olmayacak. Sıhhatine kavuşacaksın. Çocuklarına mutlu günler göreceksin. Hayır, hayır. <laughs>
Eziyet etmesin ona, olur mu?
Züleyha.
Annesiz kimsesiz kaldı diye ezmesin çocuğumu. Söz ver ne olursun. Çok küçük daha. Çok günahsız. Bütün bu yaşananların bedelini ondan çıkaracak. Lütfen söz ver.
Tamam, tamam. Tamam, söz veriyorum, tamam. Görüşürüz hadi.
Anne. Anne ne yapıyorsun?
Yakıyorum. Filmi yakıyorum.
Niye yakıyorsun filmi?
Ne yapacaksın? Mahkemede mi göstereceksin? Herkes görsün mü istiyorsun?
Gerekirse gösteririm. Benim aklımdan nasıl yok edeceksin o filmi? Nasıl?
Bana bak, çocuklarının geleceği ne olacak? İtibarı ne olacak? Böyle babalık olmaz Demir. Olmaz böyle babalık.
Böyle mi annelik oluyor? Kuytularda adamlarla buluşacaksın, kulübelerde sevişeceksin. Böyle mi oluyor annelik?
Demir!
Allah'ım.
Aha. Jandarma.
Ne geldi bunlar?
Demir Yaman.
Hayırdır?
Bizimle savcılığa kadar geleceksiniz Demir Bey.
Ne sebeple?
Züleyha Yaman'ın zehirlenmesiyle ilgili olarak ifadeniz alınacak.
Allah Allah!
Ne diyor bu? Ne diyor?
Böyle saçma bir sebeple mi götüreceksin beni?
Bunları savcıya anlatın Demir Bey. Buyurun gidelim.
Tamam, müsaade ederseniz ben kendi aracımla geleyim.